Herkese merhabalar arkadaşlar. Benim Hocam Yayınlarından ben Mustafa Hoca. Sizlerle birlikte bu videomuzda canlar sözcükler arası anlam ilişkilerini harika bir şekilde anlayacağız ve tamamlayacağız. Videomuzda kullandığımız kaynak Benim Hocam Yayınlarından çıkmış olan 6. Sınıf Türkçe Benim Fasikülüm adlı kitaptır. Siz de bu kitapla birlikte ve konuları benimle beraber işlemek istiyorsanız canlar, kitapla ilgili detayları video açıklamasındaki linklerden inceleyebilirsiniz. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Hadi gelin birlikte konumuza geçelim. Arkadaşlar sözcükler arası anlam ilişkilerindeki konuları daha önceki sınıflarda da gördünüz. Mesela eş anlamlı, zıt anlamlı, eş sesli sözcükleri daha önceki yıllarda da gördünüz. Şimdi yine var. 7. sınıfta yine var. 6. sınıfta, 8. sınıfta, yani karşınıza sürekli çıkacak bunlar. Kolay, rahat anladığınız konular ama bunlardan da soru geliyor sonuçta. Hadi gel birlikte detaylıca inceleyelim. Birincisi eş anlamlı, anlamdaş sözcükler. Yazılışları ve okunuşları farklı, anlamları aynı olan sözcüklere eş anlamlı sözcükler denir. Zaten sen bunu çok iyi bir şekilde biliyorsun. Islak, yaş, dize, mısra, düşünce, fikir, esir, tutsak, görev, vazife, hediye, armağan. Zaten buradaki sözcükler senin de daha önceden aşina olduğun, bildiğin sözcükler. Örnek, tüm ikazlara rağmen hala bildiğini okuyan bir kesim var. Buradaki ikaz nedir arkadaşlar eş anlamlısı? Uyarıdır değil mi? Bozulan kulaklığın tamirini yapamamış hiçbir usta derken burada tamir ve onarım yine eş anlamlı ifadeler olmuş olur. Devam edelim. Zıt anlamlı sözcüklerse arkadaşlar anlamca birbirinin karşıtı olan sözcüklere zıt anlamlı, karşıt anlamlı sözcükler denir. Bak, anlamca birbirinin karşıtı olacak. Sığ, derin, sık, seyrek, pahalı, ucuz, özel, resmi, galibiyet, mağlubiyet, zengin, fakir. Örneklerimizi inceleyelim. İşlerinde yapay zekayı da kullanarak ciddi karlar elde etti derken karın zıttı zarardır. Pahalı telefon kullanmayı gereksiz gören bir yapısı vardı derken pahalının zıttı nedir canlar? Ucuzdur. Şimdi size öyle notlar anlatacağım ki bu notlar çok önemli canlar. Bizim için çok önemli notlar, bunları unutmuyoruz. Bir sözcüğün olumsuzu ve zıt anlamı birbirine karıştırılmamalıdır. Yani borçlu, alacaklı sözcükleri zıt anlamlı olurken borçlu ve borçsuz sözcükleri zıt anlamlı olmaz. Yani bir sözcüğün sonuna ma, me getirsen de, sız, siz, sus, süz getirsen de, değil getirsen de o zıt anlamlı yapmıyor. O ne yapıyor canlar? Olumsuz yapıyor. Aman dikkat. Yani bir şeyin zıttıyla olumsuzu birbirinden farklı şeyler.
Bir diğer önemli bilgimiz, sözcüklerin zıt anlamlı olabilmesi için, bakın bu da çok duymadığınız belki, her ikisinin de gerçek ya da her ikisinin de ne olması gerekiyor canlar? Mecaz anlamlı olması gerekiyor. Örnek, sert davranış derken burada davranış hani kırıcı anlamında olabilir belki. Burada mecaz yani. Yumuşak davranış derken burada da mecaz. Yani bu sebeple ikisi de mecaz ve birbirinin tersi olduğu için canlar bunlara zıt anlamlıdır diyorum. Bak, yatak sertti. Sert gerçek değil mi? Yatak yumuşaktı. Bak bu da gerçek. İkisi de gerçek anlamlı ve birbirinin tersi olduğu için sertle yumuşak. Bunlar da yine zıt anlamlı oldu. Gel diğer örneğimize. Yumuşak sesiyle bizi etkiledi derken yani sesindeki tınıdan bahsetmiş değil mi? Buradaki yumuşaklığın bir şeyin sert yumuşaklık yani sertin zıttı olan yumuşaklık mı bu? Hayır, mecaz. Ama sert zeminler derken buradaki sert nedir arkadaşlar? Gerçek. Biri gerçek, biri mecaz. Hocam ne olacak o zaman? Olmayacak canlar. Bu ikisi birbiriyle zıt olmayacak. Birisi gerçek, birisi mecazsa zıt olmuyor. Ya ikisi de gerçek ya ikisi de mecaz olmak zorunda. Tamam mı? Hadi gel birlikte etkinliğimizle konumuzu biraz daha pekiştirelim. Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerin eş anlamlılarını ilgili kutucuğa yazınız demiş. Yazalım canlar, bakalım. Okur yazarlık bir dilin alfabesini bilerek okumayı ve yazmayı ifade ediyor derken canlar, alfabenin eş anlamlısı ABC'dir canlar. ABC. Sınırın iki yakasında bulunan şehirler bambaşka kültürleri yaşıyordu derken burada da sınır nedir arkadaşlar? Eş anlamlısı sınırın huduttur. Hudut. Evet, hudut. Tarlanın kendi hissesine ait olan kısma meyve ağaçları dikiyordu derken hisse eş anlamlısı arkadaşlar paydır. Hastalardan alınan numuneler özel dolaplara konulup laboratuvara götürülüyor derken burada da nedir canlar? Numune örnektir. Hastadan alınan örnekten bahsetmiş. Yazar eserinde Türk dilinin yozlaşmaması için yapılabilecekleri anlatmış derken canlar eser yapıttır eş anlamlısı. Müracaatta bulunan herkesi görüşmek için yarın fabrikaya çağırın demiş. Müracaat nedir? Başvuru. Evet. Sınırlarına dayanmış harpten endişe duyan halk sessizliğe büründü derken buradaki harp nedir canlar? Eş anlamlısı harbin savaş.
Müdürün buyruğunu duyan çalışanlar teker teker istifalarını verdiler derken buyruk nedir canlar? Emirdir. Evet. Gençlerin fikirlerine gereken önemi vermezsek çağın gerisinde kalırız derken fikir, düşünce. Bu da yine düşünce oldu canlar. Alınan oyuncaklara değer vermez, onları odasının bir köşesine atıverirdi derken değer kıymettir canlar. Eş anlamlısı kıymet. Yıllarını bu işe veren Ahmet Usta çıraklık eğitiminde sana en iyi kılavuz olacak kişidir derken kılavuz da rehber, yani rehberlik edecek, ustalık edecek. Sınav sonuçları duyuru panosuna asıldığı için öğrenciler o tarafa toplanmıştı derken arkadaşlar nedir? Duyuru da ilandır. İlan. Evet canlar, birinci etkinliğimizi bu şekilde tamamladık. Geldik ikinci etkinliğimize. İkinci etkinliğimizde bir bulmaca var. Bakalım. Aşağıdaki bulmacadan buradaki verilen sözcüklerin diyor zıt anlamlarını bulup işaretleyin. Kalan harfleri sırasıyla yazıp şifreyi çözün demiş. Bakalım. İçeri, dışarı arkadaşlar. Dışarı, onu burada bulabiliriz. İkinci sözcüğümüz yükselmek. İkinci sözcüğümüz yükselmekti. Alçalmak burada canlar. Üçüncü sözcüğümüz uzamak arkadaşlar. O da burada kısalmak olarak karşımıza çıkıyor. Dördüncü sözcüğümüz alçak gönüllü. O da burada kibirli olarak karşımıza çıktı canlar. Daha sonra gidiş. Gidişin zıttı nedir arkadaşlar? Geliş değil mi? Gidiş, geliş. Yine gelişi de hemen bulalım arkadaşlar şuradan. Usta. Usta nedir arkadaşlar? Zıttı acemidir değil mi? Ustanın zıttı acemidir. Yokluk varlıktır arkadaşlar. Varlık da burada. Evet. Doğrunun zıttı arkadaşlar yanlış. Dost, düşman. Soğuğun zıttı nedir arkadaşlar? Sıcak. Düz, ters. Unutmak sözcüğü nedir arkadaşlar? Hatırlamak değil mi? O da burada. Peki sıkı gevşektir değil mi? O da burada. Peki kalan sözcükleri yazacak olursak arkadaşlar buraya ne çıkıyor ortaya? Hayaller, umutla, Yeşerir. 10 numara muhteşem bir söz. Hayaller umutla yeşerir sözü ortaya çıkıyor canlar. Şimdi devam ediyoruz canlar. Eş sesli sözcüklerle konumuzu tamamlayacağız. Eş sesli sözcükler yazılışları ve okunuşları aynı olduğu halde anlamları farklı olan sözcüklere eş sesli sesteş sözcükler denir. Örnek, 2 ton kömür aldık derken buradaki ton sözcüğüne odaklanalım. Müziğin tonunu iyi ayarlamalısın derken yine burada 2 ton sözcüğü de birbirine farklı değil mi anlam olarak? Düzeltme işareti olan sözcükler okunuşları, yazılışları, anlamları farklı olduğu için eş sesli değildir. Bakın burada ama ile ama, çünkü ama nedir? Bağlaçtır değil mi? Ama ise nedir arkadaşlar? Görme engeli olan kişiler için kullanılır. Hala babamızın kız kardeşidir. Hala ise devam eden işler için kullanılan bir ifadedir arkadaşlar. Yine yar ve yar sözcüklerinin anlamları da birbirinden farklıdır canlar. Devam ediyoruz. Sözcüklerin eş sesli sesteş anlam özelliği kazanabilmesi için farklı temel anlamlara sahip olmaları gerekir. Önemli. Örnek, çizgiyi çok net çizelim. Burada gerçek anlamlı değil mi buradaki net? Evet. Bütün çizgileri belirgin olan anlamı var. Oyunda top atışı net oldu derken bu da gerçek anlam. Bazı oyunlarda servis atışında top fileye değmesi diyor. Burada da bundan bahsetmiş. İkisinin de kendi içinde gerçek anlamı var yani. O zaman bunlar sesteştir diyebiliyoruz. Net sözcüğü iki cümlede de farklı gerçek anlamlara sahip olduğu için eş seslidir. Güzel. Örnek, kalp en önemli organdır. Gerçek anlam vücuttaki bir organ anlamı var değil mi? Kalbini kırmak istemem derken buradaki gönlünü kırmak istemem anlamındadır. Yani mecazdır. O zaman buradaki iki kalp birbiriyle eş sesli midir peki? Hayır değildir canlar. İkisi birbiriyle eş sesli olmaz. Burada da bir bilgi var canlar. Türk Dil Kurumu'nun Türkçe Sözlük sitesinde isim türünden sözcükler Roman rakamları ile 1 ve 2 şeklinde numaralandırılır. Bu numaralandırma aynı türden iki sözcüğün karıştırılmaması için kullanılır. Yani burada isim olan sözcükler, yani birisi fiil, birisi isim olsa sıkıntı değil. Orada herhangi bir numaralandırma yapılmıyor ama ikisi de eğer arkadaşlar isim soylu sözcükse bunların anlamlarının birbirine karıştırılmaması için böyle bir bilgi notumuz var arkadaşlar. Karışmaması için Türk Dil Kurumu böyle bir çalışma yapıyor. Biri isim, diğeri fiil olan sözcüklerde numaralandırmaya gerek yoktur. Çünkü fiiller sözlükte mastar haliyle verilir diyor. Zaten bunu da biraz önce söyledik. Eğer ikisi de isimse Türk Dil Kurumu böyle bir numaralandırma yapıyor. Ancak biri isim biri fiilse böyle bir numaralandırma yok. Yakın anlamsa arkadaşlar anlam bakımından birbirine benzeyen ancak aynı olmayan sözcüklere yakın anlamlı sözcükler denir. Örnek yalan ve yanlış birbiriyle yakın anlamlı ama eş anlamlı değil canlar. Buna dikkat ediyoruz, tamam mı? Hadi gel birlikte etkinliğimize konumuzu tamamlayalım canlar. Aşağıdaki verilen cümlelerde geçen altı çizili sözcüğün cümle içinde kullanılan anlamını dikkate alarak bu sözcüğün eş seslisi hangi cümlede bulunmaktadır işaretleyin. Şimdi eş sesli deyince neye dikkat ediyorduk? Yazılışı aynı olacak ama anlamı farklı olacak değil mi? Sınıfta yaptığımız deyim yarışmasını diğer takım kazandı derken buradaki kazanmak nedir? Başarılı olmak anlamında. Oyunlarda kazanamayınca hep mızıkçılık yapıyor. Bu yüzden arkadaşları onunla oynamak istemiyor derken buradaki kazanmayla bu birbiriyle nedir arkadaşlar? Aynı anlamdadır değil mi? İkincisine bakalım. Düğüne gelen konuklara ikram etmek üzere kazan kazan yemekler pişirdik derken buradaki kazan yemek pişirilen kap. O zaman nedir burada farklı olan? İkincisidir. Yani yazılışları aynı ama anlamları farklı oldu değil mi? Dolabın iç kısmına koyduğu mücevherleri alıp kasaya yerleştirdi derken buradaki iç yani iç bölümü anlamında metabolizması daha hızlı çalışsın diye her gün limonlu su içiyormuş diyor. Buradaki içmek anlamında farklı. O zaman aslında cevabımız burada bizim ne olacak? Bu olacak değil mi? Ağacın içi çürümüş ama o yine de yeşil yeşil yapraklar vererek hayatta olduğunu gösteriyor derken buradaysa yine iç kısmı anlamında kullanmış canlar. Onları sağ salim karşısında görünce gözlerinden sevinç gözyaşları döküldü derken buradaki sağ sağlıklı, sıhhatli değil mi? Canlı. Kazanın etkisiyle arabanın sağ yanında göçükler meydana geldi derken bu sağla üstteki sağ aynı mı? Değil. Yazılışları aynı ama anlamları farklı değil mi? O zaman cevabımız bu aslında. Kazadan sağ kurtulanlar ambulansla en yakın hastaneye götürüldüler derken buradaki sağla en üstteki aynı anlama geldi canlar. Sorunu bir türlü çözemeyince en son çare bakanlığa bir dilekçe yazdım. Yazmak buradaki yazı yazmak anlamında. İnsanlara anlatamadığımız duygularımızı kağıtlara yazabilirsiniz derken burada da yine aynı anlamda kullanılmış canlar. Bu köyde yazları öyle sıcak olur ki gündüzleri kimsecikler ortada dolanmaz derken buradaki yazsa mevsim anlamında. Burada farklı olan buydu. Çünkü eş seslerin özelliği aynı yazılacak ama anlam olarak farklı olacak. Fiziksel güç önemlidir ama bilgi bütün güçleri yener derken buradaki güç kuvvet anlamında canlar. Öğretmenlik dışarıdan bakıldığında kolay görünen ama içine girdikçe güç olduğu anlaşılan bir meslektir. Buradaki güçse zor anlamındadır canlar. O zaman burada da cevabımız 1 numara olacak değil mi? Bu sorunu çözmek için daha fazla güce ve zamana ihtiyacımız var derken bu da yine en baştaki cümleyle aynı anlama gelmiş oldu. Bakalım diğer etkinliğimizde hangi sorular bizi karşılayacak?
Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili sözcükleri yakın anlamlarıyla eşleştiriniz. Yani doğrudan eş anlamlısı değil ama yakın anlamlı olacak. Bakalım. Kitap fuarını gezmek için sabah erkenden yola çıktık derken gezmek nedir arkadaşlar? Dolaşmak değil mi? Bir o zaman ne olmalı? D olmalı. 2. Öğretmen tahtadaki soruya işaret ederek öğrenciden cevabı vermesini istedi derken nedir arkadaşlar işaret etmek? Göstermek değil mi? Buna da G dedik. Peki üçüncüsüne bakıyoruz canlar. Şunu işaretleyelim. En uzağa zıplamaya çalışırken ayakkabının bağcığı ayağına takılı derken zıplama, hoplama değil mi? O zaman bunun da yakın anlamlısı hoplamak olur. O zaman buna da i yazdık. Dördüncüsü fırtınadan kaçmak için hemen güvenli bir yer aradık derken kaçmak. O zaman ne diyeceğiz buna da? Saklanmak diyeceğiz değil mi? O zaman buna da I. İnsanlara güvenmek bazen büyük hayal kırıklıkları yaratabilir derken güvenmek inanmak olacak o zaman. A. Sevdiğimiz bir şeyin değerini ancak onu kaybettikten sonra anlarız demiş. Kaybetmek, elinden kaçırmak o zaman B. 6 da gitti. Yeni bir kitap aldığımda ilk sayfasını okurken çok mutlu oluyorum derken mutlu. O zaman buna E yazacağız canlar, sevinçli. Çukurun içinde birikmiş sulara basarak çamurları etrafa saçtı derken saçtı. Burada ne olacak o zaman? Taşımak, F. Arkadaşının kaçmasına izin vermedi ve arkasından koşup onu kolundan yakaladı derken yakalamak ne olacak? Tutmak, C. Sevdiği konular konuşulunca hemen muhabbete dahil olurdu derken sevdiği, o zaman ne olacak bu da? Hoşlandığı, hoşlanmak anlamında olacak. Evet canlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğenip paylaşmayı ve sınıf arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Diğer videolarımızdan haberdar olmak için de lütfen bildirim zilini açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.